Herkese merhaba, ben Doktor Rukiye. Bugün sizlerle beraber kaygıyı konuşacağız. Çocuk ve ergenlerde kaygı belirtileri nelerdir? Nasıl yönetmek gerekir? Anneler, babalar hangi durumda çocuklarının kaygılandıklarını ve kaygı bozuklukları olduklarından şüphelenmelidir? Ondan bahsedeceğiz. Yine çok kıymetli bir konuğum var, Hakan arkadaşım. Çocuk ergen psikiyatri uzmanı kendisi. Ayrıca A C T ve E A B C T sertifiye bir terapist. Hakan hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyisin?
Ee, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, çok teşekkür ederim.
Bugün yine ailelerin çok merak ettiği, çok önemsediği, toplumda da oldukça sık görülen bir problemden bahsetmek istiyoruz. Kaygıdan bahsedeceğiz. Kaygı bozukluklarından, çocuk ve ergenlerde kaygı bozukluklarından bahsedeceğiz. Önce bize bu kaygı nedir? Anksiyete diyorlar, kaygı diyorlar. Nedir? Bize biraz bahseder misin?
Normal bir duygu diğer duygular gibi. Ama belki ters yüzden ya da Inside Out'ta izleyen olmuştur. Yani orada <laughs> zaten çok güzel gösteriyordu. İşte mutluluk var, üzüntü var. Kaygı da bunlardan biri. Ama bu bozukluklarda ne oluyor? Aslında o bizi biraz ele geçiriyor. Kontrolü diğerlerinin aslında elinden alıp, yani bütün duyguların yönetiminden ya da bizim yönetimimizden ele alıp aslında bütün hayatımızı ele geçiren ve sürekli aklımızda bu düşünceleri getiren ve kaygılanmamızı sağlayan bir hale getiriyor ve hayatımızı ciddi düzeyde bozuyor aslında baktığımızda ve kaygı bozukluğu oluşuyor ondan sonra. Tabii korku gibi değil. Kaygının olayı şu biraz. Kaygı spontan her an gelebilir. Yüzeyseldir. Hani böyle bir dalga gibi deriz. Yüzeyde bir dalga gibi iner çıkar, iner çıkar. Stabil bir şekilde kalabilir hep. Sıfırlayamayız kaygımızı çünkü hayatımızın da bir parçasıdır. Korku gibi değildir. Ve bazen bir şeye o bağlı olmadan da gelebilir ama korku bir şeyle ilişkilidir. Pat diye gelir. Mesela işte kedi korkusu. Kedi çıktı. Bir anda korkarız. Çok yüksek bir reaksiyon veririz. Kedi gider, biter. Ama kaygı öyle değildir. Hani biraz daha böyle küçük ufak farklarımız var kendi işlerinde.
Ben de hep öyle bir örnek veririm. Yani bir kediyi gördüğünde o sana üstüne saldırıyorsa korkarsın.
Hı.
Ama kediyle karşılaşım korkusundan dolayı artık evden çıkmıyorsan, bunu dert etmeye başlıyorsan, sürekli bunu düşünmeye başlıyorsan artık bu kaygı olmaya başlıyor.
Hı hı.
Aslında kaygılanmak kötü bir şey de değil. E, hayatta kalmak için bir anlamı var.
Kesinlikle.
Biz kaygılandığımız için ders çalışırız. Kaygılandığımız için işte camdan sarkmayız. Kaygılandığımız için ilişkilerimizde daha kibar oluruz. Evimizdeki gibi davranmayız. Kaygılanmanın hayat akışı içerisinde çok büyük bir anlamı var. Bizi çok olumlu bir yönde yönlendirebiliyor. Ama aynen senin bahsettiğin gibi eğer bu bizim boyumuzu aşmaya başlıyorsa, günlük rutinlerimizi yapmamıza engel olmaya başlıyorsa işte o zaman sorun olmaya başlıyor. Peki çocuk ve ergenlerde kaygı bozuklukları nelerdir? Yani bu bir bozukluk artık boyutunda olabileceğini, aslında bir duygu olduğunu öğrendik ama bozukluk olabileceğini söyledin bize. Nelerdir? Nasıl kaygı bozuklukları bilinir çocuk ergenlerde?
Tabii. Ya oldukça geniş, erişkinler gibi aslında baktığımızda yine yaygın kaygı bozukluğumuz var. Her şeyden kaygılanma, sürekli ya olursa, ya olursa, ya olursa gibi düşünmek bir işin bir tarafı. Yine özgül fobimiz, özgül kaygılarımız var. Özgül fobi dediğim şey daha çok işte kedi, köpek gibi bir duruma bağlı aslında.
Değil mi? Kan, yükseklik gibi.
Yükseklik korkusu gibi.
Hı hı.
şeylerden olabilir.
Somut bir nesneye karşı olan kaygı duyma, çok kaygı duyma ama tabii burada anne babalar bazen hani çocuklarına anlam veremiyorlar.
Yine aynen öyle. Tabii.
Ben bazen çocuklardan kan isterken soruyorum, yani bozulmayacak değil mi? Bir korkusu yok değil mi? Çünkü mesela o kadar yüksek bir reaksiyon verebiliyor ki anne baba o durumda verdiği bazen şımarıklık, işte kaprislenme gibi anlayabiliyor ama aslında çocuk bir fobik reaksiyon gösteriyor olabilir o sırada.
<chuckles> Kesinlikle.
Çok yüksek tonda tepki verebiliyorlar.
Sosyal fobi var yine o şekilde baktığımız.
Hı hı.
Sosyal fobi de tabii insan korkusu aslında biraz baktığımda. İnsanlardan korkma, çekinme, onlarla beraber olmaktan, yani birebir iletişime geçmekten çekinme diyebiliriz. Agorafobi dediğimiz işte kalabalıktan, açık ortamlardan korkma gibi bir korkularımız olabilir. Yine onun dışında ayrılık anksiyetesi bozukluğu özellikle çok sık görüyoruz.
Çocuklarda özellikle.
Okullar, okullarla yine okul başlangıcında çok daha sık da gördüğümüz okul fobisiyle de bir arada gidebilen, hani sürekli olarak işte onlardan işte bileyim ebeveynlerinden ayrı kalma, onların başına bir şey gelecek korkusu ya da kendi başlarına bir şey gelecek korkusu gibi.
Çocuklarda bazen bu kaygı bozukluklarına ya da mesela panik atakla ilgili de çocuklarda olur mu diye şaşırıyor aileler. Evet olur.
Aynen öyle.
Çocuk ergenlerde de hatta çok küçük yaşlarında panik ataklar geçirebilirler çocuklar. Panik atak geçirdiklerinde kalplerinde çok çarpıntı, ellerinde titreme, terleme, vücutta boşalma hissi, akılları dağılıyormuş gibi bir hisim, aklını yitiriyormuş gibi bir his olur. Çocuk dışarı çıkmak isteyebilir, nefes almak isteyebilir, kaygılı belirtileri bu şekilde tezahür edebilir. Ve tabii ki de bu anksiyete belirtileri çocuklarda, bu yaygın anksiyete, sosyal anksiyete, diğer bütün anksiyete belirtileri çocuğun hayatında, işlevselliğinde, günlük rutinlerinde, eğitim hayatında, ilişkilerinde bozulma yaratmaya başlar. Ben burasını çok önemsiyorum.
Kesinlikle.
Çünkü o kadar çok olmaya başlar ki bu çocuk artık çekingenlikten dolayı, tabii ki de mesela bir çocuğun çekingen olması çok doğal aslında değil mi? Çünkü erişkin insanlarla iletişim kurmakta bir, bir miktar temkinli davranması çok anlaşılır bir şey. Ama bazen bir çocuk görüyoruz, ilkokulu birinci sınıfı bitmiş ve öğretmeniyle hiç konuşmamış, hiçbir cümle kurmamış ya da hemen hiçbir akrabası hiçbir diyaloğa girmiyor gibi bir boyut olmaya başladığında bırak arkadaş edinmeyi, bırak bir öğretmeniyle iletişim kurmayı, arkadaş edinmeyi ismini etkilemeye başlamış gibi bir boyutta olmaya başlayınca artık bu çocuğun hayatını etkilemeye başlıyor.
Kesinlikle.
Ya da yaygın kaygıda çok değişik kaygılar geliyor. Çok mesela bugün ben yine bir gençle çalışıyordum.
Kesinlikle. Hmm.
Dünyaya meteor düşmesiyle ilgili kaygısı o kadar yoğun ki yani sürekli bunu araştırıyor, bunu uğraşıyor, bunu rahatlatma girişimlerinde bulunuyor.
Aynen öyle.
Belki bence buradan bahsetmek gerekir.
Hı hı. Aynen.
Çocuk ergenlerdeki kaygı bozukluklarının bence erişkinden en önemli farkı şu. Çocukları o kaygılarını yatıştırma ihtiyacı hemen anne baba yanındaki bakım verenler ve aslında bu da en çok süreci sürdüren nedenlerden biri olmaya başlıyor.
Aynen öyle.
Çocuklar endişelendiklerinde, kaygılandıklarında o kötü histen kurtulabilmek için anne babalarından teyit etme, onaylama gibi eylemlere girmeye başlıyorlar ve ben hani bunu tekerleğe benzetiyorum. En çok sürdüren neden bu olmaya başlıyor. Anne sana bir şey olursa diye çok soruyorlar. Anne sen ölür müsün?
Aynen öyle.
Ya da baba geç kaldı mesela. O çok görüyoruz yine yaygın kaygıda. Nerede kaldı babam? Kaza mı geçirdi gibi düşünceleri oluyor.
Aynen öyle.
Anne babalar nasıl cevaplar versin Çocuklarının böyle sorularına.
Tabii burada dediğim gibi en önemli şey kaçma, kaçınma ve güvenlik sağlayıcı davranışlar. Belki biraz ondan kısa bir bahsetsek olabilir. Bu kaçma dediğimiz şey özellikle mesela bir ortama girdik, asansör korkumuz var. Asansöre girdik ve o hissi yaşadığımız anda direkt kaçıyoruz otomatikman. Kaçınma dediğimiz şey artık bir kere bu hissi yaşadık ya, bizi çok olumsuz hissediyor. Asansöre hiç binmiyoruz, komple kaçınıyoruz. Üçüncüsü de güvenlik sağlayıcı davranış dediğimiz şey de daha çok mesela asansöre bineceksek yanımızda birinin olmasını istiyoruz.
Evet.
Özellikle annemiz babamız olsun. Hani onlarla beraber gidelim çünkü onlar bize güvenlik sağlıyor. Sanki bir sigorta gibi. Bir sigortalama sistemi aslında ve bu gerçekten kaygıyı çok sürdürüyor. Burada tabii bazı faktörler var. Bunlardan hani ebeveynlerle ilgili kısımda şu. Çocuklar genelde ebeveynlerinden de rol model olarak öğrenebiliyor. Bazen ebeveynleri çok kaygıya yatkın oluyor. Rol model alıyorlar. Onlar alabiliyorlar.
Evet.
Bazen genetik olarak öğrenebiliyorlar. Bazen de ebeveynin onlara olan davranışını otomatikman kopyalayabiliyorlar bir şekilde. Ve bunlar ister istemez bu kaygıyı daha da yatkın hale getiriyor bu çocukları. Peki ne yapacaklar? Hani diyelim çocuğumuz geldi sordu. Bir örnek verelim. Yarın tatile çıkacağız. Başımıza bir iş gelir mi? Kaza yapar mıyız? Mesela bu ara muhtemelen herkes tatile çıkıyor.
Evet.
Çok da hani şey, çok karşılaştığımız bir şey.
Sorular geliyor.
Ne diyecek mesela? Bir kere tam anlamıyla anlatabilir. Biz bütün önlemlerimizi aldık. Dikkatli bir şekilde gideceğiz. Yolumuz açık, sıkıntı yok. Her zamanki riskimiz neyse o kadarlık bir riskimiz var. Hani bunun dışında farklı bir riskimiz yok. O yüzden de hani bir şey başımıza gelmesini beklemiyoruz. Bir kere tam olarak detaylı bir şekilde oturup beraber konuşacağız. Ama ondan sonra tekrar aynı soru geldiğinde bundan sonra diyeceğimiz şey şu. Biz bu konuyu konuştuk. Artık bundan sonra hani bunu konuyu açmazsan sevinirim. Gel başka bir şey yapalım. Gel şunu yapalım, bunu yapalım deyip bir şekilde onu ondan uzaklaştırmak aslında. Bu kaçmak değil. Bir kere çünkü açıkladık. Kaygıyı konuştukça kaygının artma özelliği var ve kaygı bulaşıcıdır. Size de zamanla bulaştırır bunu. Hani bu bulaşıcılık olmasın diye biz o konuyu bir kere güzelce anlatalım, işleyelim, işlemlendirelim ve ardından o konuyu kapatalım. Tekrar o konu açıldığında bir şekilde kısa cevaplarla konuyu kapatıp başka bir olaya geçelim isteriz yani özellikle.
Hı hı. Özellikle anne babalar bazen şey diyorlar, hani bilemiyoruz şimdi bunu açıklama yapalım mı yapmayalım mı diye. Ben onu şunu söylüyorum. Düşünün ki şu anda çocuğunuz bir soru mu soruyor? Çünkü gerçekten açıklama yapmamız gereken bir soru soruyor da olabilir. Yoksa çocuğunuz susmuş kaygıları mı konuşuyor? Zaten bunu deyince anne baba anlıyor. Evet hocam, yani ben biliyorum hangi, hangisinde gerçekten gerekli için sordu. Hangisinde gerçekten kaygılarını rahatlatmak için sordu.
Hı.
Eğer kaygısını rahatlatmakla ilgili bir soruysa tabii ki de hani çocuklarımıza anne baba olarak makul gerekçeleri sunacağız ama daha sonrasında pekiştirmemek lazım. Bir de böyle garanti vermek, kesinlikle olmaz, bana hiçbir şey olmaz, hiç korkma.
Hı.
Yani hayatın gerçekliğiyle uyumlu olmayacak böyle bir garantör, böyle bir sürekli teminatlar veren bir role girmeye başlıyoruz.
Aynen.
O sırada çocuğun da kaygısı rahatlıyor. Biz özellikle anne babalar olarak çocukların hani kaygıları, hani ya biz çocukların hiç böyle sıkıntılı bir durumda olmasını istemiyoruz. Hele anneler biz öyleyiz. Yani çocuğun da ayağına taş değsin istemeyen bir kültürden geliyoruz. Evet, çocuğumuz hiç kaygılansın istemiyoruz. Hem için hemen rahatlatma ihtiyacı içerisine giriyoruz. Garantiler vererek, ama aslında bu sorunun sürmesine neden oluyor. Burada çocuğumuzu duygusunu ifade ettiği için, düşüncesini ifade ettiğimiz için memnun olduğumuzu söyleyebiliriz tabii ki de. Ama daha sonrasında bunu daha önce konuşmuştuk tatlım diyerek aslında bir miktar onu pekiştirmemek çok önemli. Özellikle yaygın kaygıda. Peki anksiyete Bozuklukları tabii çocuk ergende çok sık görülüyor. Farklı da türleri var bahsettik. Bunlar tedavi niye etmek gerekir? Edilmezse ne olur Hakan?
Tabii edilmezse bu iyice kötüye gidecek işler.
Ne dersin?
Çünkü o dediğim kaçma, kaçınma, güvenlik sağlayıcı davranışlar kalıcı hale gelecek ve çocuk artık çıkamaz hale gelecek. Yani o şeyi yapamayacak artık, neyse o yapması gereken şey. kırk katlı bir binaya çıkamayacak mesela.
Hı hı.
Mesela buraya gelemeyecek. <laughs> Mesela ciddi bir şekilde ciddi zorluk oluşturacak mesela baktığımız.
Değil mi? Hayatını kısıtlayacak, küçültecek aslında bu.
Aynen öyle.
Hı hı.
Çok ciddi derecede kısıtlayacak ve o da hayattan keyif almasını engelleyecek. Sürekli aklında korkusu olacak ve ciddi şekilde pekişecek. Ve anneler her seferinde, anne babalar bunu yaptığında iyice pekişiyor aslında. Geçici rahatlama kalıcı pekiştirme sağlıyor. Mesela çünkü gerçekten korktuğum şeyde haklıymışım, annem beni rahatlattı, demek ki doğruymuş.
Evet.
Ama olmayacak bu sefer, bir dahakine ne önlem alalım moduna geçiyorlar otomatikman. O bizi aslında ciddi derecede zorluyor.
Hı hı. Bir de özellikle belki kronik stres, kronik bir kaygıya maruz kalmak çocukları özellikle ergenlik yıllarına doğru depresyon açısından çok riskli bir hale getirmeye başlıyor.
Tabii.
Yani sürekli stres, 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 sonra çöküyor çocuk.
En son patlatıyor tabii.
Çok doğal olarak çökmeye başlıyor ve daha ciddi psikiyatrik hastalıklar ya da işte panik bozukluk gibi daha ağır kaygı bozukluklarına tedavi edilmediği zaman bu süreyen halde devam ediyor. Burada kaygı bozukluklarını ben şöyle düşünüyorum. Yani biraz bizim özellikle psikiyatrik hastalıklarda bu hemen hepsinde çok ama kaygıda da bunun bir yapıyla ilişkili olduğunu düşünüyorum. Aslında bir bozukluk var çocukta ama bu çocuk böyle, yapısı böyle utangaç, çekingen ya da hani evhamlı gibi çocuğun karakteriyle ilgili bir şeye atfediyoruz ve o zaman aslında tedavi şansını da kaybediyoruz.
Tabii. Aynen öyle.
Çünkü hani değiştirilemez bir şey bu.
Hmm.
Yani bu çocuğun yapısı böyle gibi düşünüyor ama aslında psikiyatrik bir bozukluğu var. Bir çocuk var, bir de onun yanında bir çocuk bozukluğu var. Yani bir çocuk var, astımı var gibi bir şey aslında.
Hı hı. Aynen öyle.
Ama öyle olmamaya başlıyor ve kronik dönemde depresyon açısından açık hale gelmeye başlıyorlar.
Kesinlikle öyle. Bir taraftan da anksiyete bozukluğunun tedavisi açısından çok şanslıyız bence. Hani hem terapötik yaklaşımla hem işin ilaç kısmıyla, hani ikisini birlikte kombinasyonuyla oldukça da güzel cevaplar alıyoruz çocuklarda. Ve çok hızlı dönüşler oluyor. Erişkinler gibi olmuyor aslında baktığımızda. Bu bizim açımızdan büyük daha yani bir şey açıkçası başarı.
Değil mi?
Özellikle bilişsel davranış terapi uygulamada çok güzel yüz güldürücü sonuçlar veriyor. O akılda tutmakta fayda var.
Kökleşmeden bu belirtiler, değil mi? Bu belirtiler o çocukta iyice içselleştirmeden, hayatını kaplamadan, iyice derinleşmeden.
Evet. Aynen öyle.
Çocuk ergen e, psikiyatri bu açıdan çok önemli. Çünkü erişkin dönemdeki psikiyatrik hastalıkları şu anda da yeni bilimsel veriler, güncel veriler hep bize bunu söylüyor.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Büyük bir kısmının aslında çocuk ergenlik yaş döneminde başladığını, yani bunun kökleri burada başlıyor olduğunu söylüyor. Erişkin dönemdeki o ciddi ağır işte ilaç kullanılması gereken ya da daha durumların olmasını temelleri bu yaş döneminde atıldığı için de aslında ve kolay da tedavi edilebilen yöntemler olduğu için de pekişmeden anne babaların yardım alması gerektiği diye düşünüyorum.
Doğru. Hmm. Belki yine küçük şeyden bahsedebiliriz. Biz ne yapıyoruz aslında o kısımdan, terapötik yaklaşım dediğimiz kısımda. İlk aşamada hani anksiyeteden bahsediyoruz. Karlarını, zararlarını konuşuyoruz. Ne oluyor, ne bitiyor, nasıl oluşuyor ondan bahsediyoruz. Özellikle hani vücudumuzda oluşturduğu tepkiler var ister istemez işte. Sen de çok güzel bahsettin o ateş basması, yüzümüzde, elimizde, ayağımızda titremeler. Şimdi on binlerce yıl önce gösterdiğimiz bir adaptif mekanizma. Bundan önce işte ne bileyim bir canlı vardı diyelim, işte bir aslan vardı, bir dinozor vardı, bir şey vardı. Bize saldıracaktı o dönemde bundan on binlerce yıl önce ve vücudumuz bazı mekanizmalar geliştirmiş. Ne yapıyor? Canlı çıkınca ya savaşacak ya kaçacak. Bu yüzden de ne olacak? İşte kaslarımız hazır olacak. Bu taraflarımız kasılıyor ister istemez. Ellerimiz titriyor. Kalbimiz hızlı hızlı atıyor çünkü oksijen ihtiyacı var, kan ihtiyacı var. İşte E, hızlı hızlı nefes alıp vermeye başlıyoruz. Başımıza aşırı derecede kan gidiyor. Kan merkezde görünüyor. Başımız dönüyor. Yüzümüz kızarıyor. Ensemiz yanıyor. Ve işte ayaklarımız titriyor. Aslında biz kaçmaya ya da savaşmaya hazır bir hale geliyoruz hani vücut olarak. Bu çok normal bir tepkiydi bundan on binlerce yıl önce. Ama şimdi bu kaygı faktörleri değişti. Adamın kaygısı Aynen kaygısı asansör yani ne yapsın asansöre <laughs> ya da işte sınav kaygısı var.
Artık aslan çıkmıyor karşımıza. Evet, sınav değil mi?
Aynen ne yapacak yani buna saldıramaz yani bundan kaçamaz bu şekilde dediğimiz şekilde. O yüzden vücudun bu tepkileri nedir bu diye düşünmeye başlıyor ve insan yanlış yorumluyor ondan sonra. Yanlış etiket geliyor. Kalp krizi geçiriyorum olabilir ya da işte ne bileyim benim, benim vücudumda bir sıkıntı var. Böyle elim ayağım titriyor falan deyip biz bunu yanlış yorumluyoruz.
Burada bir anormallik olduğunu düşünmeye başlıyor.
Aynen öyle.
Aslında bin yıllardır beri olan, e, evrimsel olarak bizleri kodlanan o şeylerin tepkilerini vermeye başlıyoruz.
Aynen öyle. Aynen.
Ama kaygılandığı için bunu yanlış yorumlamaya başlıyoruz.
Bu yorumu değiştiriyoruz terapide. Aynen.
Evet, değil mi? Bunları göstermeye çalışıyoruz.
Kesinlikle.
Aslında değil mi? Burada bilişsel terapinin en önemli noktası şu.
Aynen.
Biz bir şeyi anlatmıyoruz. Kişinin kendisini bulmasını, o yolculukta o devam ediyor.
Hmm. Kesinlikle.
Biz de onlara yol gösterici bir co-pilot gibi belki yanında gitmesini sağlıyoruz.
Hı hı.
Bunları fark etmelerini sağlıyoruz.
Kesinlikle. Bir taraftan da ilerleyen kısımda da artık korktuğumuz şeylerle yavaş yavaş maruz bırakma.
Hı hı.
Kademeli bir şekilde ama bunu. Hani öncesinde hazırlayarak güzel bir şekilde işte davranış deneylerimizle, ödevlerimizle planlayarak küçük küçük yüzleştirmek. İşte nasıl mesela kedi korkusu olan birini önce birinin o kediyi eline alıp tutması ve onun da gidip en azından küçükçe sevmesi güvendeyken.
Hı hı.
Çünkü tutuyor, bir şey yapamaz. Sadece üstten sevmesi. Sonra ne yapacak? O kedi işte ne bileyim yerdeyken küçük sevmesi. Sonrasında zamanla belki kucağına alacak kadar ilerlemesi gibi gibi. Hani böyle kademe kademe yapa yapa yönlendirerek ilerliyoruz.
Aşama aşama değil mi? Burada bir, bir yolculuk var ve bu kademe kademe sabırlı bir şey.
Aynen.
Tabii ki de hani aileler bazen hani böyle bir kere de bir şey ya da söyleyerek ya da çocuklar hemen bu sorunun geçmesini bekliyorlar.
Kesinlikle.
Öyle değil ama aşama aşama adım adım ilerlediğimizde bir merdivenin basamaklarını çıkmak gibi o zaman çok yüz güldürücü sonuçlar oluyor.
Hı. Böyle olunca da aslında ne oluyor? Yani kişi kendi kendisinin terapisti gibi oluyor bir taraftan da tedavinin sonunda. Hani çünkü bir daha benzer bir durumla karşılaştığında ne yapacağını çok iyi bildiği için artık hastamız kendisi otomatik tık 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 uygulayabiliyor. Hani bize de ihtiyacı kalmıyor. Aslında bu bir süreç, bir taraftan da öğreten de bir süreç aslında. O yüzden hani hem yani ilaç tabii ki işin bir tarafında var ama işin bu tarafında hani özellikle bu tarz anksiyete bozukluğu, depresyon, işte yeme bozukluğu gibi hani böyle net terapiye cevap veren alanlarda hani terapi alınması gerçekten çok yararlı olabiliyor.
Balık vermek değil, ben balık tutmayı öğretmek diyorum.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Aynen, o balık tutmayı öğretince de hayatında karşılaştığı birçok zorlukta yine bunu böyle bir alet çantasından çıkarıp, repertuarından çıkarıp kullanabiliyor.
<chuckles>
Çok teşekkür ederiz Hakan, bize bu kıymetli bilgileri paylaştığın için.
Ne demek, ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz siz de bu videoyu izlediğiniz için. Umarız faydalı bilgiler paylaşabilmişizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.